Dostlar hepinize selam, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Squid Game oynayacağız. Fakat bugün Player 120 gücüyle oynayacağım. Ve bunun şerefinde Player 120 kafası taktım. Player 120 gücüyle gerçekten hiç oynamadım. Nasıl bir güçmüş beraber bu videoda göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlar, oyuna geçtik. Bu arada aynı zamanda şöyle bir Hide GL'yi giydim. Üzerinde de tabii ki 120 numara var. Şöyle ben gücü bir denemek istiyorum abi. Şöyle senin üstüne deneyelim. Burada kullanamıyormuşum. Tamam. Oyuna geçelim, orada kullanırız abi. Ben bu gücü çok eleştiriyorum. Kötü olduğunu söylüyorum. Bakalım haklı mıymışım, haksız mıymışım? Bunu şimdi beraber göreceğiz. Son bir kişi kaldı. Tamam, geçtik bunu. Şöyle senin üstünde bir deneyeyim. Aha, vurdum. Tuttum, yere fırlattım. Abi güzel bu arada. Animasyon güzel. Hasar verdi mi bilmiyorum. Göremedim ben. Lan bu ne lan, üzerime doğru böyle geldi. Her neyse. Hızlı da doldu bu arada ya. Çok yavaş dolmadı. Tabii Medic'teki bandaj spam özelliğinin cooldown'u mesela daha kısa. Onu örnek verebildim. Şu an aklıma başka bir şey gelmedi. Ben ne kadar hasar verdiğimi merak ediyorum. Veya böyle birini elemekte gerçekten işe yarıyor mu? Bunları göreceğiz. Evet, oyun başladı. Rastgele birisine gideceğim ve özelliği deneyeceğim abi. Burada denemeyeyim. Bence alamam adamı. Öyle hissettim, bilmiyorum. Burada biri vuruldu aslında. Mesela onun üstüne deneyebilirim. Yetişemiyorum ki. Oğlum bir türlü beceremedim. Aha, tut. Bam bam. Güzel. Oo, oğlum öldü lan. Adam öldü. Sanırım gerçekten düşündüğüm gibiymiş. Herkül kullandı. Allah'tan kırmızı ışık demiyordu. Evet, şimdi bende bandaj yok. Birine yardım edeceğim. Kendimi de kurtaracağım. O ne lan, rüyalardaki adam. Bir de Ultra Instinct almış. Çok korkunç abi, ondan uzaklaşalım. Şimdi burada böyle tehlikeli birisini göremiyorum abi. Bence gel buraya sen. Hop. Güzel. Güzel. De ittirelim diyecektim. Bandajı da bana geldi ha. Dur dur, ben seni eleyeceğim. Kaçma bir yere. Kullandı lan bandaj bana gelmişti. Sen nasıl kullandın oğlum? Yoksa bana mı verdi bandajı? Ben mi adam hakkında kötü düşünüyorum? Galiba bana verdi. Özür dilerim abi o zaman. Harbiden de yardım ediyor. Tamam tamam, ben seni elemeyeceğim. Sen beni sal. Ben başkasını eleyeceğim abi. Gel buraya. Hayır, 120 böyle birisi değil ama ben böyle birisiyim. Evet, şimdi tuttum. O aa, bak bak, yaptığı harekete bak. Adam da öldü. Yakıştı mı şimdi bu? Seninle de görüşeceğiz, bekle. Seni iyi birisi sanmıştım ama hiç değilmişsin. Şunu itelim mi? Evet. Çok güzel ittim. Gerçekten çok güzel ittim. Adamın tipi de yani bana öyle bakınca kendimi enayi gibi hissettim. Geç abi şurayı. Şimdi bir şey deneyeceğim ama bandajımın olmaması işimi zorlaştırıyor. Hop. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Bir de ittim abi. Elendi mi o? Elenmedi lan. Ulan az kalsın eliyordum ama. Abi bu arada güç iyiymiş cidden. Red Light Green Light'te işe yarıyor. Hakkını yemeyeyim. Bayağı vurdurtuyor. Oğlum bu ne yapıyor? Bu kendini eletecek. Yani az önceki adam değil mi o? Hop. Yapamadım ya. Neyse, süre kalmadı. Riske atmayalım. 3 saniye kalmış. Çizgiye çok yaklaşmayalım. Şöyle bir saniye. Ben adamı alamadım. Neyse, bu oyun bitsin. Yatakhaneye gittiğimizde yapacağım. Evet, kimin üzerinde yapabiliriz diye bakıyorum. Senin üzerinde yapacağım ya da yok, senin üzerinde yapmayacağım. Şimdi korumalar geldiğinde yapayım ya da. Evet korumalar gelecek ki şimdi. O zaman yapalım. Evet geldiler. Gel buraya. Vurdum.
Şimdi bir de ittim. Abi gerçekten mi ya? Adam nasıl benim tam arkama gidebiliyor? Neyse. Bu arada büyük ihtimalle bizim player 120 gücümüz daha fazla işe yaramayacak. Bir tek Red Light Green Light'te işe yaradı galiba. Çünkü düşünüyorum da başka hangi oyunda işe yarayabilir oğlum? Aa, bir dakika. Şeyde işe yarayabilir. Hide and Seek'te. Şöyle işe yarayabilir. Mesela bir tane Seeker kill alamadım abi. Onu alırım. Vururum ona. Ondan sonra o elendiğinde oyun beni kill aldı olarak sayar. Mesela Baseball Bat'te öyle çalışıyor. Evet, 120 olarak pozumuzu verdik. Yani Baseball Bat'te çalışıyorsa bunda da çalışır diye düşünüyorum ya. Onu bir denesem mi? Ama riske atmayayım. Ki zaten ben tespit edemem ki hangi Seeker kill aldı, hangi Seeker almadı. Onu anlamamız çok zor. Az kişi olsak tamam da az kişi değiliz. Onu anca böyle 8 kişi olsak, 10 kişi olsak falan yapabilirim yani. Başka yolu yok. Bakın mesela burada piyano çalıyor. Ben de barbarlık yapacağım abi. Adamı dövdüm. Lan bir saniye, bu Red Light Green Light'taki adam, sen niye her yerde karşıma çıkıyorsun ya? Allah Allah. Adam her yerde abi. Ben çaldırmayacağım lan sana o piyanoyu. Sardım sana, bilmiyorum. Ama o pes etmiyor. O zaman ben pes edeyim. Pes ettim. Bıraktım peşine. Evet, şekil tahmini yapalım bu arada. Bir şey diyeyim mi? Sackboy gelmez. Yıldız gelir. Yıldız. %100 bak. %100 yıldız gelecek. Bakalım şimdi yıldız mı? Şemsiye. Bilemedim. Neyse olur öyle. Arada sırada biz de hata yapabiliriz. Millete neler gelmiş? Sackboy gördüm iki tane. Monize göremedim. İleride olabilir ama bakarız birazdan. Şöyle şemsiye hızlıca yapalım. Bakın görüyor musunuz? Çakmak çok işe yarıyor şemsiyede. Çok hızlı bir şekilde bitirdim abi. Evet. 10 saniyede. Şimdi diğerlerine ne geldiğine bakalım. Biri öldü. Şu an doktor olsam canlandırırdım ama doktor değilim maalesef. Burada bir tane Monize var. Elendi. Maalesef elendi. Vallahi yazık oldu ona. Burada biri daha elenmiş. Şemsiye sanırım. Bu Sackboy. Diğer Sackboy yaşıyor ama. İki tane vardı çünkü bizim gördüğümüz. Onun dışında burada şemsiye var. Bu bayağı hata yapmış. Bu ölebilir. Bakacağız artık. Ben şöyle birisine vuracağım abi. Bam bam. Biri de bana vurdu. Kim itti lan beni? Sen mi ittin? Yok, o şimdi itti. O itmemiş. Kim itti beni? Keşke görseydim. Targetlardım. Birini targetlamak için bana neden lazım? Şu an nedenim yok. Bandaj lütfen bana bandaj verin. Bandaj istiyorum. Var mı bandajınız? Yok mu? Peki. Abi sizde var mı? Şu an bandaj yazdım. Bekliyorum abi. Birinin bana bandaj vermesini bekliyorum. Adam itti ya. Oğlum ne dedim? Bandaj istedim. Niye ittin beni? Ne yaptım ben sana? Allah Allah. Neyse. La yeter artık. Biz kimi bu ne yapıyor? AFK mı? Bunu bekliyoruz burada ya. Neyse şimdi adama bağırmıyorum. Ben de AFK kalıyorum bazen. Millet de büyük ihtimalle bana küfür ediyordur. <laughs> AFK kaldığım için. Ama istemeden oluyor bazen. Yapacak bir şey yok. 5 kişi mi elenmiş? Evet, 5 kişi elenmiş. Yazık oldu. Hala Dalgona'da ölenler olmasına şaşırıyorum ya. Ya bunu kötü niyetle söylemiyorum da arkadaşlar, oyun çıkalı kaç ay oldu, Dalgona'yı geçin ama ya artık yani. <laughs> Abi rüyalara giren adam burada. Rüyalar...
O, ne yaptı lan o? Onda Ultra Instinct yok muydu abi? Adamları sanki Super Strange itti. Ya da ben yanlış gördüm. Şimdi bu sıra benim kardeşim. Bu sıradan çek. Aha. Ya bir moda giriyorum ya. Bir kendimi şu Player 120 gibi hissetmeye çalışıyorum. Niye itiyorsun beni ya? Dağılın abi. Çatalı alman lazım. Yemeğim yok. Kimbap işime yarayacak. Bayağıdır doktor dışında rol oynamadığım için can sıkıntımız olmuyordu ama artık can sıkıntımız var. Şimdi benim en çok merak ettiğim ne kadar hasar verdiydi. Bunu artık görebileceğiz. Oyunun başlaması lazım. Evet, oyun başladı. Süre bitmeden herkes seçti lan. Normalde olmaz böyle şeyler. Mesela sana vurdum abi. Güzel güzel. Ne kadar hasar verdi? Çeyrek canını aldı. Bende level 5 Strange var. Belki onun da etkisi vardır bilmiyorum ama güzel hasar verdi. Neyse biz millete saldırmaya başlayalım abi. Burada niye kimse yok lan? Oo, Bacon'a bak. Oo, ne oluyor şu an? Abi bir saniye dur. Ciddiye almam lazım şu an. Allah'tan şemsiye kurabiyem var. Canımı güzelce doldurabildim. Ve kimbabımı da yedim. Şimdi devam. Oğlum gel lan buraya, gel gel. Tek bir hata yapman lazım bak. Tek bir hata yapman lazım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bam bam. Kaçma kaçma. Kaçtı. Sen ne yapıyorsun? Seninle ilgileneceğim sonra da o adam nereye gitti? Adamı kaybettim. Aha orada. Gel lan buraya. Yo, bu başkası. Değil mi? Başkası olması lazım. Neyse abi ya, boş verin. Biz umursamayalım kim olduğunu. Bu adamı da öldürelim bu arada. Canı azsa ölsün. Kötü bir düşünce ama bizim de win almamız lazım ya, anlatabiliyor muyum? Kişi sayısının az olması benim çok işime yarar. Oğlum adama vurma adama. Yanlış kişiye vurdum. Neyse süre bitti abi. Benim çatalım nerede? Son bir kez vurayım dedim. Çatalı bulamadım. Neyse. Kill aldım mı ben? Büyük ihtimalle kill almadım. Evet, ilk defa bir Lights Out'u verimsiz geçirdim. Bir de player 120'yiz yani. Ters orantılı oldu biraz ama olsun. Şimdi 17 kişi kalmışız. Milletin win'ine bakıyorum. Yüksek win'i olan yok abi. Katya diye bir VIP var. Win'ini gizlemiş. Onun yüksek win'i olabilir. Hide and seek. Onun yüksek win'i yoksa ben kazanırım bu oyunu da. Ama bu arada biz bu yeleği taktık da acaba işe yarar mı? Yararsa güzel olur. Ama pek yarayacağını düşünmüyorum yani. Bir denesem mi acaba? Denesem mi? Çok riskli bir hareket olur. Bilmiyorum, bakacağız. Ölecek mi? Ölmedi. Aslında birini oraya itip bir de üstüne take down bassam. Ya da biz direkt birine vuralım abi ya. Evet, vuramadım. Alışın arkadaşlar bana. Alışın. Bende böyle bir beceriksizlik var. Bazen tutturamıyorum. Yapacak bir şey yok o yüzden. Şöyle gidelim. Ya bir kere de çift sayıyla bitsin şu kişi sayısı ya. 15 kişi. Şimdi ben kaçıncı girsem Seeker olacağım belli değil ki. Ama Hider olsam daha iyi lan. Aslında şöyle bir ters psikoloji yapabilir miyiz? Bizde mesela şu an mavi yelek var ya. Ben Seeker'mışım da kendimi Hider'mış gibi gösteriyorum sanıp beni öldürmeyebilir Seeker'lar. Bilmiyorum işe yarar mı? Neyse bakalım hangi rol gelecek. Mavi olsa iyi olur. Player 120 de sonuçta. Bizde maviydi. Evet, mavi. Güzel. Özelliğimi kullanabiliyorum değil mi? Seeker'ları dövebiliyorum. İnşallah öyle bir şey vardır. Yoksa üzülürüm. Ama tabii her şeyden önce kaçmamız lazım abi. Oğlum benim asıl yeleğim şu an gözüküyor. Diğer bir yeleğim de gözüküyor. Burada kapı yok. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsunuz? Şunu açın. Şunu açsanıza. Adamlar kendini buraya kapattı abi. Kaçalım bari, ne yapalım? Aşağı gidelim. Şuradan gideceğiz ama. AP Bird. Ben bunu göstermiştim, hatırlıyorum. Biliyorsunuzdur beni izliyorsanız. Orada bir Seeker var.
Bir saniye. Beni görmesinler. Şöyle biz kendi mekanımıza doğru gidelim. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Yukarıda var ya, fena bir kavga var şu an. Sesleri bana geliyor. Aha, anahtar buldum. Ne bu? Üçgen. Az önceki üçgen değil miydi şu? Üçgen evet. Hadi lan, çıkış burada olsun. Yok, burada değil abi. Tamam, hala şansım var. Burayı açalım. Aa, buldum buldum. Sonunda lan. Ama bana daire lazım. Daireyi nereden bulacağım? Şurayı kapatsana abi. Burayı görmesinler. Bir saniye. Kapat. Benim hemen daireyi bulmam lazım. Şurayı da bir açsana bu arada. Burası ne? Bir yere çıktı ama neyse. Adam burada. Lan bu korkunç adam. Korkunç adam. Aa, burada biri var. Canı bayağı az. Ulan gel gel. Lan aa, olmadı. Nasıl olmadı lan? Bir saniye. Beni gördü lan, beni gördü. Geliyor bu arada. Tipi mipi de değişik bunun. Bu ne? Ben çıkışı buldum. Şu an benim şeyi bulmam lazım. Daireyi bulmam lazım. Yani anahtar arayacağız. Daire mi? Değil. Daireyi nerede bulabilirim? Adam bu arada beni kaybetti. Aha. Daireyi buldum. Daireyi buldum. Koş abi aşağıya. Hadi lan kaçalım lan. Yalnız bir saniye, dizide Player 120 kaçış odasını bulmuştu, sonra ölmüştü. Biz de öyle olmayalım. Pek hoş olmaz bizim için. Şuradaydı. Bulmamışlardı değil mi lan burayı? Açtım da bulmamışlar abi. Kaç. Kaç. Bitti. Kaçtık. Sonunda ya, bayağı bir videodur kaçamıyordum. İyi oldu böyle olması. Tek kaçan da benim şu an. Gördüğünüz gibi. Artık diğer arkadaşlara da kolay gelsin. 17 kişi miydik, 15 kişi miydik bilmiyorum. Şu an 15 kişiydik evet. 12 kişi kalmış. Neredeyse hiç kimse ölmemiş. Bunlar nasıl yaşıyor ben anlamadım. Normalde hemen ölüyorlar. Şu an yaşıyorlar garip bir şekilde. Şu garip rüyalara giren adam ölürse sevinirim abi. VIP'lerden birisi ölmüş. Bir tek o kalmış. Benim de videoya bu arada gerçekten videodaki şansım yüksek herhalde. Böyle güzel serverlara denk geliyorum. Normal oyunda girdiğim serverların yarısı VIP oluyor. 200-300 binli adamlar geliyor. Ve win almam bayağı zor oluyor açıkçası. Ama bu server güzel mesela. Kimler yaşıyor? Hemen bakalım. Kaç kişi kalmışız aynı zamanda? 11 mi? Oğlum bütün Seeker'lar yaşıyor lan. Kimse ölmedi. Ve tabii ki bu da yaşıyor. Lan sana bir vuracağım. Hop. Rüyalara giren adam da olsam benden kaçamazsın dostum. Jump Rope'da birine yardım edelim bu arada. Zaten Player 120'yiz ya. Player 120 maalesef Jump Rope'a gelememişti. Hain pusuya yenik düşmüştü. Biz onun anısına insanlara yardım edelim. Bu ne lan, bu bana bir şey dedi. Abi bak, bu adam da Rusça yazmış. Lan bu yeter lan. Bak bu kadar Rus olması normal değil. Benim her videomda, her serverda herkes Rus oluyor. Allah Allah ya. Ruslar mı oynuyor oğlum bu oyunu bir tek? Ben anlamadım ki. Neyse, level'ı düşük olan birisi var mı? Level düşük olan birisi sen. Gel gel, taşıyayım seni, gel. Hop. Tamam. Tamam. Güzel gidiyoruz şu an. Adamda güzel bir izlenim bırakmamız lazım ve bıraktık. Hiçbir hata yapmadan geçirdik. Ben bir başa gideceğim. Başkalarına da yardım etmek istiyorum. Orada birisi var mesela. Ona yardım edelim abi. Ama o kendi geçmeye karar verdi. O zaman geri dönelim, yapacak bir şey yok.
Burada da kimse ölmedi. 11 kişiyiz gene. Ben server'ı küçümsedim de server iyi olabilir. Bilmiyorum. Rebel yapmazlar. Bu adamlar rebel vermez. Herkes bu emotu kullanıyor. Ben bayağıdır kullanmıyorum onu. Şöyle kullanalım abi. Vallahi güzel emote da sesi çok rahatsız ediyor ya. Bir tek oyunu kötü. Bakalım bu oyunu geçmekte usta olan arkadaşlar Glass Bridge'de ne yapacak? Glass Bridge'i geçebilecekler mi? Göreceğiz şimdi. O bizim yardım ettiğimiz level 1 Lorex'in yaşaması lazım. O adam sona kadar giderse beleş kill olur abi. Çok rahat bir şekilde eleyebiliriz onu. Bir de baksanıza hepsi 0 win bak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 0 win var. Gerisi de 2, 1 winli falan, sadece 2 tane 20 winli adam var. Bir de benim winime bakın abi. 75 winliyim. Gidelim bakalım şöyle. Acaba double jump denesem mi? Aa, bu hemen buğulandı lan. Oğlum niye gittin buğulu cama atladın? Niye böyle bir şey yaptın? Allah Allah. Evet, adam iki camı da yanlış bildi. Bir tık şanssız kendisi. Bir şey burada kullanabiliyor muyum özelliği? Yok. Kullansam güzel olurdu bu arada. Aa, Trickster var. Vallahi Trickster var. Ona dikkat edelim, o tekme mekme atar şimdi. Şu an iki kişi elendi. Evet, tekmeyi attı ama tutturamadı. O zıplayını tutturursa düşerdi. Şunu geçseniz abi, bir tek ben mi görüyorum ya? Ulan muzu da atamıyor ki. Kim olduğunu gördüm bu arada Trickster'in. Eleyebilirsem Mingle'da elemeye çalışacağım onu. Mingle'da zaten birisi garanti olarak elenecek. Sky Squid oynamamız için. Burada kullanabiliyor muyum? Yok, burada da kullanamıyorum. Oyunda komple kullanmamıza izin vermiyor. Glass Bridge'de kullanabilsek zaten Trickster'den daha iyi olurdu. Ama tabii aşağı düşürmezdi takedown özelliği. Olduğu yerde zıplatıyor çünkü sadece. Aşağı atamaz. Ya belki dengesini kaybeder düşer. Trickster'in de olayı o gerçi, doğru. Zaten yasaklamışlarsa bir nedeni vardır. Sonuçta common bir güç. O kadar iyi olmasını istememişlerdir. O yüzden kapatmışlardır. Mantık kurunca anlayabiliyoruz. Herkes devam dedi. Bakın demiştim size bu server rebel vermez dedim. Öyle de oldu. Benim itmem niye yoktu ya? İtmem olsa güzel olurdu. Şöyle iterdim. Takedown'u yapıştırdım abi. Neyse, itme olmasa da ben gene yapıştıracağım dedim. Oğlum gücümü kullanamıyorum. Başlarım böyle işe ya. Aa, ne oldu? Time stop var. Kim o? O çok sıkıntı. O gerçekten çok sıkıntı. Mingle'da bize sorun çıkarır time stop. Bir de özelliğini kullandıktan sonra nerede kullandığını da göremiyoruz. Yanlışlıkla bir girsek 3 saniye donacağız. Neyse abi, olumsuz konuşmayalım ya. Geçeriz diye düşünüyorum Mingle'ı. Bir bandajım olsa gerçekten çok güzel olurdu ya. Bandajım yok abi, bandajım. O yüzden kesinlikle kendimi boğdurtmamam lazım. Kimbap'la canımı nerede yenileyebileceğim? Kimbap azıcık yeniliyor. Ama olumsuz düşünmeyelim abi. Biz player 120'yiz. Elenmeyiz. Rahatta kalalım. Şimdi 2-2-2 dalmamızı isterse şöyle bir şey yapacağım. Birini gözüme kestireceğim abi. Takedown'la önce bir yere fırlatacağım. Sonra iteceğim abi. Sonra birisi boşta kaldıysa direkt gideceğim, odasına gireceğim. Böylelikle birisi elenmiş olacak. Hatta şimdiden kestirdim abi. Önümüzdeki yay atlı arkadaşı eleyeceğim. Ve çaktırmadan onu yakından takip edeceğim. Ama yerinde durmuyor abi. Bir de onda parkur artist var. O benden kaçar ya. Başkasına yapalım. Aa, time stop kullandı. Bir de 3 kişi istiyor. Tam 9 kişiye göre yani. Ben buraya girdim. Oğlum bir dakika lan. Hop. Dövüyorum şu an.
Abi Allah aşkına gelin. Biri gelsin. Biri gelsin. Biri şu... Lan. Abi. Abi. Allah Allah. Oğlum dışarıda kaldım. Lan. Abi sen ciddi misin? 3 kişi de elendik. Olaya bak ya. Ben böyle server'ın... Öldük abi. Öldük. Evet dostlar, videoyu final oyunu oynamadan bitirmek istemedim. Bu yüzden final oyununu da oynayacağız. Bu arada ben de doktor olduğuna bakmayın. Sadece final oyunu oynayacağım için doktor aldım. Şöyle hemen gidelim final oyunumuza doğru. Bakalım final oyunda kazanabileceğiz mi? Şöyle size serverda göstermek istiyorum. 2 tane 0 win'i olan eleman var. Onun dışındakiler full VIP. Benle beraber. Bu yüzden işimiz biraz zor olacak. Aslında 0 win'li kişiler sona kadar kalırsa güzel olur. Bu şekilde rahatlıkla kazanabiliriz diye düşünüyorum. Evet, final oyununda da 120 numaralı yeleğimi taşıyorum gördüğünüz gibi. Bakalım player 120 final oyununda kalsaydı neler olurmuş. Bu videoda <laughs> öğreneceğiz. Mesela şu arkadaş win'i kapalı 32 level. Benden çok win'i olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Diğerleri daha gelmedi. Onları göremiyorum şu anda. Onlar da gelsin, onların da level'ına bakarım. Evet geldiler. Level 40 var. Diğeri level 27, ondan sorun olmaz ama level 40 olan arkadaş sıkıntı. Bakın gördüğünüz gibi önümüzde. İnşallah kazanırız diyelim. Ben kazanacağımı düşünüyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi, videomda söylediğim gibi final oyununda kolay kolay kaybetmem abi. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hadi bismillah diyelim. Hedefimiz level 40'ı elemek. Oha bak direkt geldi bana vurdu. Dövüyor onu, helal. Oğlum o öldü mü? Yok. Birini düşürdü. Az kalsın beni de düşürüyordu bu arada. En çok canı olan benim abi. Siz bir gidin. Lan vuramadım. Oğlum burada 3 kişi kaldık. Ne oldu lan böyle? Bu üçünü de eleyeceğim ki. Gel lan buraya. Gel buraya. Ah az kalsın bana fırlatıyordu sopayı. Hadi gidin. Bitti o. Bu iş burada bitti abi. Kazandık. Dur bir dakika, elendiler mi? Evet elenmişler. Ben kazandım. Player 120 olarak bu oyunu bitirdik. Evet. Oyunu kazanmanın şerefine de 300 coin'lik emotumu kullanıyorum. Fena durdu yalnız, bir şey değil mi? Player 120'de ayrı bir güzel durdu. Ve videomuzun da burada sonuna geldik dostlar. 250 milyon gibi bir para aldım. Bir tane de power roll aldım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.